İlahi ya Rabbi, eğer bizden, elimizden, dilimizden, gözümüzden, kulağımızdan, cemi cevarihi azalarımızdan, haddi buluğumuzdan bu ana gelinceye kadar her ne kadar kelime-i küfür, fiil küfür, şirk, hata, isyan, gıybet, yalan, buhtan, her ne ki sadır ve vaki olduysa biz bunların cümlesine tövbe ettik, tövbe-i nasuh ile tövbe ettik, bir dahi işlenmemesini azmen cezmen kasteyledik. Peygamberlerin evveli Hazreti Adem, ahiri iki cihan serveri bizim Peygamberimiz Hazreti Muhammed el Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem efendilerimiz arasında her ne kadar Peygamber-i Azam ve Resul-i Kiram efendilerimiz geldi geçti ve tarafı ilahiyenden her ne haber verdiler ise biz bunların cümlesine inandık, iman ettik, dilimizle ikrar, kalbimizle tasdik, boynumuzla inkiyat ettik. Amentu billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahir ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevt hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne